Kes kes kes!
Gençler, şu icat olaylarına başlamazsak çağma atlayamayız. Oo. Kızım ne var sende?
Efendim, bu bir yiyecek. Dışı kakao, içinde de çıtır buğday parçacıkları var.
Allah Allah. Adı ne bunun?
Dubai çikolatası.
İlk de bir güzel geliyor ama insanlar sıkılır bundan. Sende ne var?
Tvator.
Tivator.
Efendim, duyurulmasını istediğiniz haberleri yazıyorsunuz.
Ben de bununla mağara mağara geziyorum.
Aa, çok iyi fikir bu ya. Nasıl geldi aklına ya?
Yalnız yüz kırk karakterle sınırlı.
O niye?
Kazıması zor oluyor.
Boş işlerle uğraşmayın oğlum. Sende ne var?
Efendim ben e, acil bir ihtiyacınız olduğunda teklifleri size en avantajlısını listeleyebileceğiniz bir sistem.
En avantajlısını bize sunuyorsun, biz de oradan seçiyoruz he?
Emirhangon size elli taş e, verebilirken sıfır faizle e, diğeri yetmiş beş taşı faizsiz verebiliyor. Bunları karşılaştırabiliyorsunuz efendim sistemde.
Adın ne senin evlat?
HangiKredi.
Hangu Krado. Yani ben böyle çıktı diye biliyorum. Hangu Krado zaman içinde HangiKredi'ye doğru dönüşmüş abi. E şimdi de yetmiş beş bin T L'ye faizsiz nakit fırsatı HangiKredi'de var biliyorsun. Fırsat her devirde fırsattır abi, kaçmaz.